Gel bakalım. Yanlış yere bakıyorum buraya. <laughs> Nerede bu balon ya? Göremiyorum. Burada mı? Nerede bak? Aa, buradaymış. Yavaş. Ah. Balon bak bu sefer patlama, tamam mı? Bak, oyuncak istiyorum o. Bak bir dur böyle. Bir dur böyle. Patlamıyor. <laughs> Gördünüz mü? Korkmuyorum. Acaba ne var içinde? Açtım.
Lulu, skip to my Lou, Lulu, skip to my Lou, Lulu, skip to my Lou.
İnanamıyorum. Ay hatırladım, bu çok güzel bir oyuncak. Hı? Siz de biliyorsunuz değil mi bunu? Harika kanatlar, sürpriz paket. Hemen açıyorum o zaman. Dur bakayım.
Lulu, skip to my Lou, Lulu, skip to my
Oo, bir sürü bir sürü şeyler var. Bir sürü bir sürü şeyler var.
Lou.
Evet, bu neydi? Bir boyama kağıdı. Ben bunu boyayacağım. Burayı farklı yapacağım. Burayı mavi yapacağım. Burayı mor yapacağım. Burayı kırmızı yapacağım ya. Hemen bakalım başka ne varmış? Oo, koşan bir uçak. Çok değişik bir oyuncak bu. <laughs> Balonlar var. Galiba doğum günü. <laughs> Doğum günü kutlu olsun uçak. Koşarak git, tamam mı? Aa, burada ne varmış? Burada da merhaba diyen bir robot var. Merhaba, nasılsın? Her taraf kalp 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 kalp. Seni de boyayacağım, hiç merak etme. Oo, görüyor musunuz? Renklerin güzelliğine bakın. Bu galiba bir yapıştırma. İşte yapıştırdım. Elimin üstünde uçak var. Elimin üstünde. Fiu! İnanamıyorum. En sevdiğim şeylerden bir tanesi yapboz. Başka ne var bunun içinde? Ve de bakın süper. Resmi güzelliğine bakın. Hem de karton. Bir de sürpriz bir şey daha var. Hiçbir şey göremiyoruz. Neymiş? Çıkartmalı mini figür. Aa, biraz önce resimlerde görmüştük, hatırladınız mı? Ay ne kadar tatlı. Dönüyor mu bu? Aa, dönüyor. Uçuyorum. En azından bir gözlerini yapıştırmam lazım. Bakayım. Ve de şöyle yapıyorum. Evet. Bakın.
Merhaba merhaba. Hey, benim uçmam lazım. Oo, bu ne? İki tane göz görüyorum. Dur bakayım, açayım ben bunu. Neymiş acaba? Aa, arkadaşlar ben daha önce hiç böyle bir paket görmedim gerçekten de. İki tane yumurta var bakın. Aa, bakın bir tane folluk. Evet arkadaşlar bakın çok sakin davranmamız gerekiyor. İki tane yumurtamız var. Evet bakın folluk. <laughs> Yumurtamızı yerleştirdik. Şimdi arkadaşlar bu oyuncağın sırrı şu. Bu oyuncağınızı eğer sıcak tutarsanız açabiliyoruz. Şimdi ah, gördünüz mü? Rengi değişiyor. Ve şuradan artık açabiliyoruz. Gördünüz mü? Isınınca açılan çok değişik bir yumurta. Hop, gel bakalım küçük oyuncak. Nasılsın? Aa, gördünüz mü? Bu bir su aygırı arkadaşlar. Hem de kanatları var bakın. Görüyorsunuz gerçekten de çok güzel küçük bir su aygırı. Kanatlı su aygırı. Şuraya alayım. Şöyle burası senin yuvan olsun, tamam mı? Sen şurada şöyle dur bakayım. Hadi bakalım. Şimdi de bunu ısıtma zamanı. Bakıyoruz şimdi buradan. Aa, süper. Evet arkadaşlar, kuluçkaya yatmamız işe yaradı. Gördüğünüz gibi yumurtamızdan bir yavru çıktı. Çok tatlı bir yavru, görüyor musunuz? Kocaman da gözleri var. Evet. Hey, diğer arkadaşım nerede? Gel benim elimi tut. Seninle beraber uçalım. Fuu. Aa! Ay arkadaşlar, bu bir yazar kasa. İnanamıyorum, süper. Arkadaşlar gerçekten bir yara... Dur bakayım, başka şeyler daha var. Aa! Paralar var, görüyor musunuz? Arkadaşlar ben bu oyuncağa bayıldım. Hepsini buraya dökmek istiyorum. Şöyle dökeyim, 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 dökeyim. Başka bir şey var mı? Yok. Bu bir market oyunu.
Bir sürü paramız oldu. <laughs> Evet, birazdan bunlarla alışveriş yapacağız. Bir dakika, bir dakika. Sadece para değil. Galiba kredi kartımız da var. Oo, tıpkı anne babalar gibi kredi kartımız var. Bak ne yapıyoruz biliyor musunuz? Onu buradan böyle okutuyoruz. Bir dakika, şimdi birazdan bunların hepsiyle oynayacağım arkadaşlar. Bir de böyle bozuk paralarımız var. Bazen de böyle küçük sakız almak için falan kullanıyoruz ya. Bozuk paralar. Evet, siz de şurada durun bakayım. Ben şurayı açacağım. Aa, burada bir sürü paralık yer var. Şimdi buraya paralarımızı koyacağım. Şöyle çevirerek çıkarabiliriz. Bugünlük bu kadar yeter. Dur bir tane de büyük para çıkarayım. Evet, merak etmeyin, daha bir sürü var arkadaşlar. Bir sürü para var. <laughs> Hah, şurada da bir tane var. Tamam. Şimdi şunu kapatıyorum. Evet. Şimdi diyelim ki ben alışverişe geldim. Sonracıma sebzelerim gelsin. Bakalım şimdi kasada bunları okutacağım ve parasını ödeyeceğim. Şimdi ne yapıyorum? İlk önce bunu alıyorum. Evet. Sonra bunu alıyorum. Okutayım bakayım. Şimdi de sebzemizi alıyorum. Gördüğünüz gibi. Bakın çok güzel bir sebze. Burada da onun ağırlığını ölçüyorum. Ağırlığı şu kadar geldi. Hemen hesaplayalım. Evet. Tekrar buraya koyabilirim. Sonra bir tane daha bunu çıkarıyorum. Oo, bu bir tavuk. Acaba kaç kilo geliyor bu tavuk? Şuraya koyuyorum. Evet, kilosuna göre hesapladım. Evet, gördüğünüz gibi bir sürü para yazdı. <laughs> Evet, tavuğu da tekrar buraya koyuyorum. Mısırı da. Bakın bir mısır. Onu da buraya koyuyorum. Ağırlığını ölçüyorum. Gördünüz mü? Gerçekten de burada paralarını görebiliyoruz. Ah, gel bakayım sen de buraya. Aa, görüyor musunuz? Gerçekten de burada bir şey daha var. Galiba pasta ile ilgili bir şey. Şunu da okutalım bakalım. Evet, okuttum. Onun da parası çıktı. Hepsini tekrar sepetime geri koyuyorum. Şunu şöyle aldım. Bunu da böyle aldım. Hepsini ölçtürdüm. Hepsinin parasını yazdı. Bir de suyumuz var. Suyumuzu da okutalım bakalım. Evet, suyumuzu da okuttum. Onu da buraya koyuyorum. Süper. Hadi bakalım. Şimdi paramızı hesaplayalım. Hepsini okuttuktan sonra. Şimdi ben şunu aldım.
Sonracıma bunu aldım. Artı bunu aldım. Sonracıma şunu aldım. Sonra şunu aldım. Evet, ne kadar tutmuş? 3744. Ha, birazcık fazla bir şey almışım galiba. <laughs> Pardon, kusura bakmayın ama evimin çok ihtiyacı vardı. Şimdi bunun parasını vereyim ben buraya bakayım. Evet. Ne kadar vereyim mesela? Şu kadar vereyim. Sonracıma şu kadar daha vereyim. Tamam, bütün paramı alma canım. Şu kadar daha vereyim. Tamam. Evet, ne oldu? Param yetmedi mi? Aa, param yetmemiş. O zaman ne yapalım? Kredi kartım var. Evet. Kredi kartımla şuradan şöyle hop çektim. Kredi kartımda bütün hepsini ödedim. Bakın sıfır oldu, gördünüz mü? Bana galiba para üstü vermesi lazım. Evet, ver bakayım para üstümü. Oo, işte görüyorsunuz bakın. Buradan da para üstümü alıyorum. Görüyorsunuz değil mi? O kadar para verdim. Sadece bana bunu verdi. Ben ne yapayım bununla? Aa, bununla ne yapabilirim biliyor musunuz? Bununla oyun parkına gidip orada oyunlardan bir tanesiyle oynayabilirim. Yaşasın, yaşasın. Gördüğünüz gibi daha bir sürü param kaldı. Ama bunları dikkatli harcamam lazım. Bir alışverişte bir sürü para harcadım arkadaşlar. Evet, sepetimi de alayım. Gördüğünüz gibi gerçekten de çok güzel bir sepet. İçinde bir sürü yiyecek var. Şimdi ben bunlarla gideceğim. Yemek yapacağım. Akşama misafirim gelecek, tamam mı? Hadi görüşürüz. Bay bay. Her zaman olduğu gibi sizlerle oynamak, eğlenmek çok güzel canım. O zaman puanımızı verelim. Tabii tabii. Oyuncağımız kaç puan hak etti sizce? Kaç puan? Woohoo!
10 numara 5 yıldız, 10 numara 5 yıldız, 10 numara 5 yıldız.
<laughs> Hah, gerçekten de 10 numara 5 yıldız bir oyuncaktı. Başka oyuncakları da istiyorsanız diğer videoları izlemeniz lazım. Ama ilk önce ne yapıyoruz? Armağan Oyuncağa teşekkür ediyoruz. Ay, ne tesadüf, hemen de geldiler. <laughs> Evet arkadaşlar, Armağan Oyuncak'a çok teşekkür ediyoruz. Bu oyuncakları bize hediye ettiği için.
10 numara 5 yıldız, 10 numara 5 yıldız, 10 numara 5 yıldız, la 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 la. 10 numara 5 yıldız, 10 numara 5 yıldız, 10 numara 5 yıldız.